Bugün, bu anda kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ın her yanında havadan ve denizden çıkarma yapmaktadır. Gazanız kutlu olsun.
Çıkarma harekatları çok riskli harekatlardır.
Biz o alan içerisinde dört gemiyiz.
Onların havanlarının mermileri vızır vızır havada uçuyor.
Burası yedi geçti mermi.
Arkadaşlarım yanımda vuruldu. Sağımla solumla.
Toplam 72 saat hiç uyumadan çarpıştık.
O zaman o şartlarda bu uruma kafa tutmak her baba yiğidin harcı değil idi.
Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, bütün ada halkını ve yüce Türk ulusunu Allah korusun.